İstanbul Kağıthane'de dur ihtarına uymayan bir şüpheli sokak sokak kaçtı ama sonunda yakayı ele verdi. Yakalanınca da bu kez polis aracına binmemek için bir hayli direndi. Arbede sırasında bir polisin parmağı çatladı. İşte o anlar.
Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi dur bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim.
Ben balkondan gördüm, sonradan gördüm de bayağı bir boğuşma oldu yani.
Polisten kaçtı, yakalanınca da ortalığı birbirine kattı.
Bir şey diyeceğim. Yemin ederim bir şey diyeceğim.
Sonuçta polis sana kimliğini ver deyince vermek zorundasın. Vermezsen polis alır seni yani.
Çağlayan'da polisin dur ihtarına uymadı. Kaçarken bir motosiklete çarptı. O motosiklet de başka bir araca. Motosikletin arkasındaki kişi düşerek yaralandı.
Polisten kaçan o şüpheli ara sokaklara girerek izini kaybettirmeye çalıştı. Ancak ekipler onun peşindeydi. Şüpheli bu sokakta kıskıvrak yakalandı.
O anlarda tansiyon yükseldi.
Gittikçe saldırganlaşan o şüpheli yerdeyken de polislere karşı uzun süre direndi. Sürekli bağırdı ve polislere vurmaya başladı. Yerdeyken de polis aracına binmemek için adeta canını ortaya koydu.
Dur bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim.
Bu sokağa hepsi var. Tinerci var, kokain mine zıkkım beyler o var, silah var. Az satsan ona, mermi sıkar sana.
Bir polisin parmağı çatladı. Sonunda güçlükle de olsa gözaltına alındı ama adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Alıyor içeri, sorguluyor, salıyor, gönderiyor. Aynısını ertesi gün gene yapıyorlar yani.